Yapacak olan hakemimiz Dadaşlar Diyarı Erzurum'dan İzmir bölgesi hakemlerimizden Kahraman Şişman hocama da bir alkış istiyorum.
Evet değerli güreşseverler, hava soğuk, tek bir maniyle baş pehlivanlarımızı salavatlayacağız. Kıymetli basın mensuplarım, şöyle bir müsaade edin. 300 minareden ezan sesleri midir gelen? 40 davulun sesi midir? Yoksa Koca Yusuf mudur eğlenen? Fethiye Karaçulha Er Meydanı kaynıyor. Antalyalı Recep Gürbüz müdür gelen? Hey! Bir Ramazan Çatal! Duyuyor musun? Karaçulha Er Meydanı'nda kıran kırana güreşler var. Duymuyor musun? Saygılarımı sunuyorum. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Baş pehlivanlarımıza şöyle ellerimiz bantlarcasına, elleri hazırlayalım. Alkışlar diyorum maşallah. Hadi aslanlar, Allah derman versin.
Evet, Allah derman versin diyoruz biz de. Bugün son kez Allah Allah nidaları yükseldi. Değerli güreşseverler, Fethiye Karaçulha Er Meydanı'nda Ali Gürbüz mü, Cengizhan Şimşek mi? Cengizhan Şimşek mi, Ali Gürbüz mü? Kim nasıl kazanır, kim nasıl kaybeder? Yorumlarınızı, mesajlarınızı Ekin Türk TV sosyal medya portalına ve diğer tüm canlı yayın platformunda bulunan kanallarımızın sosyal medya adreslerine yollayın. Bizler de yer verelim. Eski milli takım baş antrenörümüz güreşte Yakup Topukuz hocam. Ali ile Hüseyin'i Gümüşova'nın maçını izledim. Gümüşova'nın hakemlerin kararına saygı duyuyorum. Bir anda ellerini birleştiriyor. Bana göre puan lütfen rica ediyorum sende kalsın demiş. <laughs> Ama bende kalmadı. Yayını anlık okuduğum için <laughs> bir mahremiyeti de ortaya dökmüş oldu. Bugün sakarlığım üzerimde, dilimin sürtmesi, yanlış isimler söylemem ve nihayetinde Yakup Hocam <laughs> umarım bana kızmamışsındır. Senin görüşüne saygı duyuyorum ama katılmadığımı dile getirmek isterim. Eminim ki %50 katılan olur, %50 katılmayan olur ama önemli değil, önemli olan kazanan Türk güreşinde olması Yakup Hocam.
Sen birçok şampiyonlar yetiştirdin. Birçok kez son saniyede verdiğimiz puanlarla kaybettik, aldığımız puanlarla kazandık. Bunlar güreşin içerisinde zaten var. Ama senin o engin tecrübenle ve tarafsız, objektif yaklaşımınla yapmış olduğum bir yorum bu. Saygı duyuyorum ama ben şahsen katılmıyorum. Katılanlar mutlaka vardır. Ki Hüseyin Gümüşalan hem benim Karamürsel hemşerim hem de çok sevdiğim bir kardeşim. Kilosu biraz fazla, kondisyon sıkıntısını da hissettirdi zaten. Eğer biraz iyi olsaydı mutlaka ellerini birleştirip Ali'yi net bir şekilde bastırıp puan alabilirdi. Ama Ali Gürbüz'ün de o kırılma eşikteki o geri dönüşleri bence genç kuşaklara ilham kaynağı olmak adına çok özel görüntülerdi. Kaybedenin olmadığı bir karşılaşmayı anlatıp aktardık. Ben bu yönde değerlendiriyorum değerli büyüğüm Yakup Topuz hocam. Ama Ali Gürbüz'ün de o kırılma eşikteki o geri dönüşleri bence genç
Recep Tosun, istersen iki baş pehlivanın finalin buraya kadar nasıl geldiğini, kimleri yendiğini aktaralım. Ali Gürbüz ilk turda Ali İhsan Batmaz'ı yendi. İkinci turda Serkan Sertürk'ü yendi. Üçüncü turda Süleyman Başer. Dördüncü turda Ali Yanatma. Beşinci turda Mustafa Batu. Altıncı turda Hüseyin Gümüşalan. Cengizhan Şimşek Güngör Ekin'i yendi. Recep Çakır'ı yendi. Yusufcan Zeybek tur atladı. Serdar Yıldırım'ı yendi. Yarı finalde Yıldıray Akın'ı yenerek finale geldi.
Bakın çok özel bir mesaj geldi Kefayettin Öz abimden. Bu güreşin kaybeden olmaz. Hatta Hüseyin Gümüşalan'ın güreşi dahi birinciliğe layıktır demiş. Ali Pehlivan da Cengiz Pehlivan da hak ediyor. Ali Gürbüz Cengiz'den biraz fazla güreş yaptı. Final özelinde söyleyeceklerim bunlar demiş. Kefayettin Öz abime bu anlamlı mesajı için teşekkür ediyorum. Selamlar yolluyorum Manisa'ya. İsmail Yılmaz hocam benim şahsi kanaatimde puanın olmadığı noktasında ve kararın doğru olduğunu belirtiyor İsmail Yılmaz hocam.
Evet. Değerli güreş severler, dünya yüzünde ezan-ı Muhammed'de okunurken spora ara verilen tek branş atasporumuz yağlı güreş.
İsmail Yılmaz hocam eski bir pehlivan ve benim de değerli rakiplerimden biriydi.
Atasporumuz güreşler, belki de ataspor güreşe olan aşkımız
Onun aslında bu tür durumlarda ortada kaldığını çok iyi bilirim ama ne kadar inanarak yazdığını da şu anda daha iyi anladım.
Ezan şimdi ezandan sonra başlayacağız.
İsmail Yılmaz hocam emin olmasa, inanmasa asla bu toplara girmez. Teşekkür ediyorum değerli hocam. Yorumun kıymetli. Onun aslında bu tür durumlarda ortada kaldığını çok iyi bilirim ama ne kadar inanarak yazdığını da şu anda daha iyi anladım. İsmail Yılmaz hocam emin olmasa, inanmasa asla bu toplara girmez. Teşekkür ediyorum değerli hocam. Yorumun kıymetli.
Hüseyin Kanatsız mesaj yollamış. Abi bugün güreşi gördükten sonra önümüzdeki hafta nasıl bir heyecan bizi bekliyor demiş. <laughs> Anlatamam. Ancak ya gelip orada izleyeceksiniz ya da çok güzel güreş anlatıyorsunuz. İyi ki varsınız. Sen iyi ki varsın. Kimse yokken sen vardın. Bu sahalarda çok emek verdin Erol Eren Ustam.
Çok zor.
Senin vermiş olduğun emeğin %1'ini bile daha biz veremedik.
Burada Mehmet Öztürk ustamıza da kucak dolusu selam gönderelim kendisi.
Evet. Kimse yokken sen vardın. Bu sahalarda çok emek verdin Erol Eren Ustam.
Evet, davulcular vuralım. Baş pehlivanlarımız final müsabakası yapıyorlar.
Evet, final mücadelesi başladı. Saatlerimizi de kurduk. Şimdi güreşe çok büyük bir ilgi var aşağıdan. Mantar gibi gençlerimiz filizleniyorlar. Fidan gibi.
Evet, final mücadelesi
Şener Sar bir bakıma bakıldığında geriye dönüşte 20-30 yıl önce güreşler 1 saat ama o zaman pehlivanlarımız 15-20 ile sınırlıydı, baş pehlivanlarımız.
Evet, kesinlikle.
Sayı olarak da 250 falandı. Şimdi ben güreş adına, güreşin selameti adına, daha çok oyunların olması adına, sürenin uzun olması taraftarıyım ama şu ana bakıldığında, bu sayılara bakıldığında yarım saate düşürülmenin de isabetli bir karar olduğunda yavaş yavaş kendime içime sindirmeye başladım, açık söyleyeyim.
Evet, davulcular vuralım.
Yani Kumluca'da ve bugün burada yaşadığımıza baktığımızda
Kesinlikle yani.
Evet, İzmir Davulcular bir alkış istiyoruz.
artık bu zaman skalasının en yüksek verimde kullanabilme adına, ki bunun en büyük örneği nedir? Baş pehlivanlar bugün değerli güreş severler burada saat 10.30'da elbiseleri kura çektiler. Daha önce nasıl oldu? Kısmetle çayıra gelip 1,5 saat kura eziyeti yaşardı güreş severlerimiz ve bizler.
Evet, tabii ki.
Bakın nereden nereye geldik. Dolayısıyla bu planlamalar yavaş yavaş artık benim de içime sinmeye başladı, açık söyleyeyim.
Yani teknolojik sistem artık başladı. Yani musabaka 2-3 gün öncesinden sistem açılıyor. Oradan kayıtlar yapılıyor. Ve baş pehlivanlık kurası da dediğiniz gibi elbiselerle çekiliyor. Ya bu şekilde. Yoksa bu güreş yetişmez Recep Tosun. Yani ben de tabii ilk etapta zamanın, sürenin kısalması, 40 dakikadan 30 dakikaya düşmesi tabii ki benim de gönlümden geçen o değil tabii ki de, ama bu musabakanın bitmesi hayrına da 30 dakika düşmesi bir nevi iyi oldu. Ben destekliyorum bu konuda. Federasyon Başkanı İbrahim Türküş ve MHK yönetimini. Evet, şu anda final güreşi başladı.
Cengizhan Şimşek ve Ali Gürbüz evet el enselerle birbirlerini yokluyorlar. Bakalım güreş erken mi bitecek yoksa puanlamaya mı kalacak? Hep beraber göreceğiz. Gerek MHK Kurulu Başkanı, MHK yönetimi ve burada görev yapan hakemler gerçekten hepsi birbirinden değerli. Artı burada bir VAR sistemi var. 3 noktadan görüntü alıyor ve onların almış olduğu kararlarla karar veriliyor değerli seyirciler. Bunu bir kez daha aktaralım. Gerek MHK Kurulu Başkanı, MHK yönetimi ve burada görev yapan hakemler gerçekten her şey birbirinden değerli. Artı burada bir VAR sistemi var. Onların almış olduğu kararlarla karar veriliyor değerli seyirciler. Bir kez daha aktaralım.
Çınar Arfiyat, Yönetim Kurulu Başkanı Bekir Çınar, Yalova Altınova'da bir güreş aşığıdır. Hak eden kazansın demiş Bekir Çınar. Teşekkür ediyorum değerli büyüme. Abdülkadir Saraçlı değerli hocam, Amasya Sulova'dan iyi yayınlar demiş kıymetli dostum. Değerli hocama teşekkür ediyorum. Bakalım final özelinde neler yaşanacak? Aynı anda diğer boylarında finalleri, başaltı finali bitti. Sanırım şu anda büyük orta finali var.
Evet şu anda evet büyük orta finali var. Alparslan Güçlü, İlker Durmuş.
Aynı anda diğer boylarında başaltı finali bitti.
O da puanlama güreşinde.
Sanırım şu anda
Recep Tosun.
büyük orta finali var.
Yani alt boylarda da çok hareketli güreşler oldu. İddialı isimler mücadele etti. Bugün 1000'in üstünde pehlivan vardı burada. Bunu da burada belirtelim yani.
Ben 2 haftadır Merkez Hakem Komitesi ve kule hakemlerinin, meydan hakemlerinin, cetvel hakemlerinin muazzam bir birlikteliğini, uyumunu gördüm, şahit oldum. Kolay değil. Geçen hafta bir günde 1300, bugün bir günde 1000 güreşçi. Mümkün değil. Ama olmaz denilenler bir bir hayata geçiyor. Federasyonumuzun kurumsal işleyişi tıkır tıkır işliyor.
Ben Muğla'da, Fethiye'de, Kadıköy'ünde, Yukarı Karaçulha'da, Göcek'te çoğu yerde güreş yaptım. İnanın ki yani ilk defa yani bu kadar daha güzel ve düzenli, tertipli bir güreş görüyorum Recep Tosun.
Vallahi emek veren, dert edinen, çaba sarf edeni Rabbim mutlaka mükafatlandırıyor. Asla ama asla emekleri zayi etmez Yüce Yaradan Rabbimiz. Hele hele dualı spora hizmet etmekse şiarımız, bunun mutlaka bir karşılığı olacaktır.
Çaba sarf edeni Rabbim mutlaka
Organizasyonu tertip etmek için var olanlar değil,
Yaradan Rabbimiz dualı spora
organizasyonun hafızalarda yer alabilmesi noktasında bir tuğla üstüne tuğla koyanların emeği mutlaka bir şekilde kalplere yazılır.
Organizasyonun hafızalarda yer alabilmesi noktasında bir tuğla üstüne tuğla koyanların emeği mutlaka
İki pehlivan da kasnaklardan güzel yokluyor.
kalplere yazılır.
Burada iki farklı stil var. Ali Gürbüz yapacak yukarıdan budamalarla, göğüs çaprazıyla. Cengizhan Şimşek ise kasnak ve paçayı alıp sürmesi.
Yunus Eren Bildik Sakarya'dan iyi yayınlar demiş, teşekkür ediyoruz. Yunus Eren Bildi. Ali Gürbüz'ün yorgunluğu hakikaten sen de gözlemledin mi?
Evet, evet Recep.
Hüseyin Gümüşalan çok yıprattı Ali Gürbüz'ü, açık söyleyeyim.
Yunus Eren Bildik Sakarya'dan iyi yayınlar demiş, teşekkür ediyorum.
Yarı finale kadar Ali Gürbüz zaten puanlamalarda yıprandı. Serkan Sertürk'le özellikle yapmış olduğu mücadelede Süleyman Başar'la, ama Hüseyin Gümüşalan bayağı zorladı Ali Gürbüz'ü. Cengizhan Şimşek de Serdar Yıldırım'la yapmış olduğu mücadelede herhalde nabzı en çok yükseldiği karşılaşma oydu.
Süleyman Başar'la
Ve burada da zorlu bir finale tutuştu iki yiğidimiz.
Cengizhan Şimşek'le Serdar Yıldırım'la yapmış olduğu mücadelede
Yorumlarınızı, mesajlarınızı Ekin Türk TV sosyal medya portalına yollayabilirsiniz. Ve aynı zamanda Muğla Türk TV, Kanal 58, World Türk, Nokta TV, Fethiye TV, FRT TV ve aynı zamanda 5 sosyal medya portalı olan Güreşin Hakkını Verenler, Er Meydanı, Yağlı Güreş Pehlivanları, Er Meydanı Yiğitleri, Yağlı Güreş Şampiyonlar Ligi ve Pehlivan TV'ye mesajlarınızı da yollayabilirsiniz.
Bugün 7 ulusal ve yerel bazda kanallarda ve 6 farklı sosyal medya portalında Fethiye Karaçulha güreşlerini tüm güreş severlere ulaştırma noktasında çok çok büyük çaba ve gayret sarf ettik. Umarız bunu başarmışızdır. Takdir sizlerin, değerli güreş severlerimiz.
Eski başpehlivan Davut Aslan iyi yayınlar diliyor. Selamları var. Bize kucak dolusu selamlar diliyoruz Davut Aslan ustamıza.
O da Mustafa Arslan'ın muhterem babası ve Türkiye Gençler Güreşler Federasyonu Yönetim Kurulu üyemiz Alparslan Arslan'ın da babası. Herhangi bir yeniş çıkacağı öngörüm var mı? Sürpriz. Bana göre sürpriz olur.
Evet Recep Tosun, yani burada tabii ki Ali Gürbüz'de biraz yorgunluk belirtileri var. Cengizhan Şimşek de riske girmiyor. Acaba diyorum puanlamayı mı bekliyor? Artık buraya kadar geldik geldik de bundan sonra bir hata yapmayalım düşüncesinde olabilirler başpehlivanlar.
Puanlamada bir Ali Gürbüz'den tekrar bir geri dönüş bekliyor musun? Yoksa Cengizhan Şimşek tuttuğunu kopartan bir başpehlivan tek daldı. Her an bir baskı uyguladı, bastırdı. Ali Gürbüz'e bir oyun künde kılçık pozisyonunda değerli güreş severler. Ali Gürbüz mü? Cengizhan Şimşek mi derken Ali Gürbüz'den bir geri dönüş daha aynı gün içerisinde. Yarı finalde Hüseyin Gümüşalan'a, finalde de Cengizhan Şimşek. Ali Gürbüz'den bakın. Oysaki avantajı yakalayan Cengizhan Şimşek'ti. Bir anda daldı, bastırdı, beline girdi. Karar verdi. Künde atmaya doğru yöneldi. Bir anda kasnaktan kılçığı yetiştirdi adeta havada. Ali Gürbüz bir iç çangal net bir galibiyetle Megastar Ali Gürbüz Fethiye Karaçulha Er Meydanı'nda zirveye adeta tırnaklarıyla, pençeleriyle, geri dönüşleriyle zirvedeki yerini aldı. Altın kemeri birazdan boynuna takacak Ali Gürbüz.
Evet dedim zaten risk olacak dedim ve bu riski Cengizhan Şimşek yaptı ve bu riski de değerlendirdi Ali Gürbüz. Çok güzel, çok güzel bir kılçık.
Vay vay vay. Haftaya neler olacak neler. CV Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nin ilk etabında Antalya Manavgat'ta, hayal bile edemiyorum.